Gel gidelim. Gel hadi bak. Buralar çok sıcak, gel. Gel gidelim.
O da korkuyor ya.
Bu da korkuyor.
Burası nereye çıktık lan? Nereye çıktık?
Şuradan.
Yürü hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi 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 hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi hadi. Hadi gel. Hadi oğlum.
Gel.
Hadi oğlum gel.
Gel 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 gel.
Hadi oğlum gel.
Gel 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 gel.